S-Bahn'a gidiş buradan. Hamburg Havalimanı'na girdikten sonra sola dönüp aşağı iniliyor. Birazcık sakin. Tek yön gidiş iki euro. Bakalım nereye basacağız bunları. Şimdi köyden indim şehre. Bu grup sağdan gideceğiz. Otele giriş yaptık. yüz yirmi beş euro tuttu. beş euro da vergisi varmış. Biraz gezeceğiz, şimdi gezeceğiz. İlk defa da korna sesi duydum. Hauptbahnhof'tayım. Burada bayağı büyük bir tren garı var.
Die Information zu R E drei nach Süden über Hamburg-Harburg, Abfahrt dreizehn Uhr siebenundfünfzig, heute circa zehn Minuten später.
Münih'teki kadar büyük. Bayağı güzel, baksana şeyler.
iki bin kırk beş. Neyse.
Sahnesi onun. üç euro. Ama daha ucuz dışarıya göre. Dışarıdan buran iki euro. Aynen.
Ha, değil mi?
Bu kola da güzelmiş. Buraya özgü bir kola. Burada Japon veya Çin şeyleri var. Zaten müşteriler de biraz öyle. Ben Japonya'ya gittiğimde bunun gibi yerler vardı. Şile House'a geldik. Bu adam Şile'de zengin olup buraya gelip ev yapıyor. Bu kadar. Şu sol taraftan manzarası güzel. Oraya gideceğiz. Ortası da boş. Burası çikolata müzesi. dört euroymuş bunlar. Bu da çikolata balma.
Sokaklar huzurlu gerçekten. Güzel bir kiliseye denk geldik. İçine bakacağız. Bir konsere denk geldik. En azından prova. Şu evler çok güzelmiş.
Burada da güzelmiş Ömer. Burada da gerçekler Ömer.
Kahve yapılan yere geldik. Kahve ülkeleri de var. Fiyatlar yirmi altı euro en büyüğü, on bir euro en küçüğü, sekiz euro. Kanallardan ve köprülerden biri. Bu yolun sonu çok güzel bir yere çıkacak. Üst geçitlerden geçiyoruz her yere. Hep house'lar var. Şurası Columbus House. Şu an geçtiğimiz Vespucci House. Filarmoni binası. Birazdan oraya geçeceğiz. Filarmoni binasının girişi.
Girişler ücretsiz ama yine de bilet alınıyor. Filarmoni binasının içinden girdik, hala yürüyoruz.
Gözlüğüm var yanımda. Çevirmek istersen.
Gerçekten buradan bakmak bile çok zorlu. Yukarı kata bile çim ekmişler. Kalabalıklaşmaya başladı insanlar. Birkaç saat önce böyle değildi. İnsanlar burada oturuyor. Karşı tarafı izliyor. Akşamüstü çok güzel bir hava var. Hamburg genelde soğuk olur ama burası şu an çok güzel. Maalesef gösteremedik ama yedik. İki tanesini on euroya aldık. Burası nehrin de altı. Elbe Nehri burada. Burada restoran tarzı tekneler var. Tatlılar yedi euro civarı. Elmalı tatlı. Balık ekmekler altı yedi euro gibi. Ama brück onda yemenizi tavsiye ederim. Diğerleri o kadar iyi değil. Elbe Tüneli'ne giriş buradan.
Burada Elbe Tüneli'ne giriş yerleri var. Böyle sıra var. Aşağıdan iniyorlar. <clears throat> Buradan gidip geliyorlar. Bisikletle falan gidip geliyorlar. İşçiler karşı tarafa gidip gelmek için bu yolu kullanıyor. Yukarıda Elbe Nehri var. Elbe Tüneli ile karşıya geçtik.
Tosi vihainen sulle. Tosi vihainen.
Sahilden yürümüştük. Şimdi içeriden yürüyoruz.
Schon geil.
Çok güzel bir sokaktan geçtik. İtalyanların, İspanyolların olduğu bir sokakta tapasçılar, pizzacılar. Sonra iç taraftan yürüyelim dedik. Çok uzun bir katedral. Burası katedralin içi. Asansörle yukarı çıkılıyor.
Bueno, bueno, señora, usted estaba armando conmigo la.
altı euroymuş çıkmak. Burada başka bir kilise. Bayağı merkezdeyiz.
Ama tabii hiç o kadar ses yok. Merkezdeymiş hissiyatı vermiyor. Buradan böyle geçeceğiz. Işık yok ama. Merkez Caddesi'nde yine yürüyoruz. Odamız böyleydi. Kendi içinde duşu vardı. Küçük bir oda. Fakat iş görürdü. Bakalım bir şey unutmuş muyuz? Rossmann'da her şey var. Kahveden içeceğe. Hamburg'daki çok güzelmiş. Yeni bir gün. Sabah on buçuk gibi. Hafta sonu olduğu için insanlar dışarıda. Gayet güzel bir görüntü. Su bitmiş herhalde. Hemen böyle bir sistem var. Burası o ünlü iki kanalın yandan aktığı çok güzel olan fotoğraf. Fotoğraf yeri. Herkesin burada fotoğrafı var. Çok güzel. Belediye binasına geldik. Çok güzel zaten. Bakalım içine girelim. Böyle bir şansımız varsa tabii. Turistler giriyor gerçi.
Şimdi cumartesi günleri dokuz ile dört arasında olan ikinci elci pazarına geldik. Belki bir şeyler alırız, bakacağız. Güzel şeyler var ama daha erken gelinmeli diye düşünüyorum. Yine de geç değil. İkinci elciler arasında gidiyorum. Bu yol da çok güzel. Şimdi başka bir ikinci elciye geldim. Fiyatlar uygun gibi gözüküyor. Mesela şurada ayakkabılar on beş euro. Fazla alınca daha fazla indirim oluyor. Saint Pauli'ye giden yoldayız. Akşamları orası çok güzel oluyor diyorlar. Red light'li bir yer. Bakalım ne olacak.
So ein bisschen auch hier nach, nach deiner heute nach.
Buradaki A V M'de bir sürü güzel marka var. Tertemiz hepsi. Hmm. Kuğular var bak.
Kaz kaz onlar. Kaz.
Burası lüks markaların olduğu yerler.
Benim en anlamadığım, o kadar çok insan gidip geliyor. Hiç ses yok. Korna sesi yok. Bağırma sesi yok. Hamburg'da son gün. Cumartesi akşamı olmasına rağmen bence birazcık sakin. İleride bir kalabalık var herhalde, konserle alakalı bir şey. Saint Pauli akşamları. Ana sokaktan ayrıldık ama hala çok yoğun. Kalabalık nereye, biz oraya.